Erener mi? Candan Erçetin mi? Tarkan mı? Hangisinin sanat müziği albümü daha iyi oldu sence?
Ya bir kere şimdi Tarkan çok iyi bir yorumcu sanat.
İsimler tabii biraz şey oldu.
Yani
Tarkan Candan, <laughs>
Alaka.
şimdi Tarkan'ın yani
Sertab Erener. He?
Sertab Erener nerede Türk Sanat Müziği albümü?
bir de olabilir ama bir de şu var.
Yaptı. O yaptı yaptı.
Türk sanat müziğinin bir kere sesinin gitmesi lazım. Bir, iki, yani biz mesela Türk sanat müziğiyle büyüdük. Yani bizim zamanımızda işte biz Türk sanat müziği radyoda türküyle büyüdük. Yani pop müzik böyle çok fazla şey değildi. Otomatikman bizim kulağımızda vardır o. Benim Türk sanat müziğine karşı bir yatkınlığım vardı. Ve hep ben onu severdim. Ama dans ettiğim ve enerjik şey oldu, ben pop müziği seçmek zorunda kaldım. Ama hep benim içimde ukdeydi. Ve böyle bir şey yapmak için de işte en çok satan albümümden sonra böyle bir şey yapayım istedim ki insanlar, çünkü bizde tarzın dışında bir şey okuduğun zaman arayışa geçti. Bak başarılı olamadı, acaba onu mu deniyor derler.
Hemen.
Ben işte Karam'dan sonra hani canım istedi derken ya ben bunu yapmak istiyordum.
Evet. Ben de bunları söylemek istedim. He.
Ya bana göre Tarkan'ın da işte Ahdi Vefa albümü böyle bir şey. O da yıllardan beri Türk sanat müziği çok söylediği için ve çok sevdiği için o da o anlamda çıkıp söyledi. Bence güzel de olmuş ama
Sertab'ınki dinledin mi?
Sertab'ınkini açıkçası dinlemedim.
Candan'ınkini?
Candan'ınkinin ayrı bir tarz. O da çok iyi, Batı yani şeyle Türk sanat müziğinin altyapılarını çok kullanmayarak ama kendine has bir üslubu var, sevdirebiliyor. Yani aşka gönül vermem, aşka inanmam mesela bize geçti o şarkı.
Hı. Evet. Evet.
Evet ama aranjeler falan farklıydı.
Yani farklı.
Türk sanat müziği versiyonu gibi değildi aslında.
Değil tabii Alaturka dediğimiz o hani
Değil.
Değildi. Yani ama Tarkan tam hakkını vererek yaptı.
sazla beraber yapılan şeydi. O tam mesela birebir dediğiniz gibi yaptı.
Hı hı.
Tabii burada müzikte de yani ille de bu olacak diye bir şey yok. Bir takım yenilikler, değişiklikler hep açık olmak lazım bence. Türk sanat müziğinin en büyük bana göre şeyi, biraz handikapı da yani bugünkü günceli yakalayamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi çok klasikte kalması. Hani biraz daha mesela üstadlar yani Bülent Hanımlar işte birçok insanlar Türk sanat müziğini biraz daha konumundan hani farklı yerde başka bir aranjeyle insanlara sunabilseler
Hı hı.
Evet olabilir.
tutuyor. Görüyoruz ki Candan Erçetin bu şarkıyı söyleyince tutuyor mesela. Yani demek ki gençlik bunu sevebiliyor.
Evet.
Ama demek ki altyapılarda bazı sorunlar var.
Ama işte duayenler de o zaman şeye itiraz etmeye başlıyorsunuz tabii.
Bozuluyor diyor bu sefer. Ha, diyor ki bunun şeyi bozuluyor.
Üslubuyla söylemedin diye.
Ya ne alakası var? Ümit Besen kalktı Pamela ile bir tane düet yaptı.
Evet, evet.
Yer yerinden oynadı yani. Bence de çok başarılı oldu. Yani eğer gün bugünse bence de yani.
Çok tutucu olmamak lazım bence, onu diyorum. Yani hani tabii ki o hali de güzel. Fasıl yaparız biz bazen mesela evde otururuz abim falan.
Hı hı.
Söyleriz mesela hep beraber. Aa,
Hakan sen hayatında birisi var mı? Aşık mısın?
evliyim ben.
<laughs> Evli ya tabii canım.
Aa öyle mi? Ne zaman ben?
Tabii 5'te çocuk var.
Yok artık.
Aa, 5 tane oldu.
Gerçekten mi? Ay benim kafamda sen hep bekar.
<laughs>
Ya ben her şeye inanırım bana söylüyorsun.
Ciddi mi?
Evet.
Amerika, aa öyle mi falan.
<laughs> Ben inanırım yani ne söylerseniz.
5 yıl oldu.
5 yıldır evlisin.
Tabii tabii Arzu'yla.
5 yıl, 5, 6, Arzu,
Tabii canım.
Peki bir
evet Arzu.
Arzu'yla bayağı.
şey çok özür dilerim. Ben seni Hakan Peker deyince hep bekar yani.
Hep bekar orada duruyor. <laughs> Kronik bekar.
Genç adam. <laughs> Anladın mı?
Genç adam
Deminki fotoğraflardan
Kronik adam.
evlenmez genç ev.
farkı yok baksana. <laughs>
Peki çocuğun oldu mu?
Bak Arzu'yla fotoğraflar işte geliyor.
Yok ama evet çocuk yok şu anda.
Aa,
İnşallah bu sene düşünüyoruz. Ya bekliyoruz.
bir şey söyleyeceğim. Mutlusunuz mu?
Mutluyuz.
Peki nasıl tanıştınız?